Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Burada 2012 yılındaki siyahla yazılan yerimiz 4162 ton, 2013 yılında atılan asfaltımız da 7060 tondur. 2013 yılında yaklaşık 34 tane caddemize ve sokağımıza biz asfalt atmış bulunmaktayız. Bu da yaklaşık 5 kilometre boyundadır. 2012 yılında 4000 ton asfalt atılmasına rağmen hiçbir caddeye, hiçbir sokağa asfalt atılmamıştır. Burada herkesin şunu bilmesini istiyorum. Bu kadar asfaltın nereye gittiğini kimse bilmiyor. Biliyorsunuz şu andaki yargılama sürecinde.
Başkanım, bunu bir daha anlatır mısın? Bir daha başa gelsin.
7000 tonu biz asfalt attığımız zaman Bozüyük'te 5 kilometrelik bir asfalta tekamül ediyor. Bunun 2 kilometresi de yamalara tekamül ediyor. Hepsi hesapları mahallelerimizde bellidir. Ama 2012 yılında 4000 ton asfalt atılıyor. Atılan asfalt hiçbir cadde ve sokakta yok. Bu 4000 ton asfalt şu anda yargılama sürecinde olan, hani diyor ya birileri, ya biz işte yapmadık, işte hiçbir şey de yoktur, işte o fabrikalar paralarını ödedi, işte biz bir şey götürmedik etmedik. 4000 ton asfalt yamayla kapatamazsınız. Bu Bozüyük Belediyesi'nin parasının çalındığının bir kanıtıdır. Bakın şuradan biz 7000 ton asfalt atıyoruz. 34 tane cadde ve sokağımıza döküyoruz bunu. Bunun yanında yama yaptığımız yerler 100 tane. Siz bu 4000 ton asfaltı sadece 61 tane yama olan yere gösteriyorsunuz. Bunun savunulacak hiçbir noktası yoktur. Bunun vebalini biz ödeyemeyiz. Bundan geçmiştekiler de bu vebali şu anda inanın yüz yüzeler karşı karşıyalar. Buradaki asfaltın kaybolmasının tek sebebi de budur. Bu 4000 tonu parayla çarptığınız zaman Bozüyük Belediyesi'nin 1 trilyon parası şu anda yok. Rakamsal bazda zaten şu andaki mahkeme sürecinde de bu para şu anda zaten 1 trilyon olarak da gözükmektedir. Bozüyük Belediyesi'nin atılmış olan asfaltın 1 trilyon bedeli şu anda yok, kasamızda değil.
Sayın Başkan, daha önce açıkladığınız ücretli otopark projesi şehir içinde birinci soru. Ne oldu? İkinci soru, otopark sorunu Bozüyük'ün en büyük sorunlarından bir tanesi. Bunu çözmek için ne gibi projeleriniz var?
Şimdi Levent Bey, ben hem sorularınızı edeyim. Tabii ki devam etmek isteyen arkadaşlar devam eder. Tabii ki işi olanlar da biz tutmayalım. Yani biz diyoruz ya, kendi içimizde toplantı yapıyoruz ama basınımız da bize bu konularda kendileri daha önce de bu toplantılara katıldı ama dediler ki bize söz vermiyorsunuz. En azından bize de bir söz verirseniz sormak istediğim sorular var dedi. Biz de dedik ki tabii ki siz de sorabilirsiniz. Levent Bey'in sorduğu Bozüyük'teki ücretli otopark, biz ücretli otopark ihalemize çıktık. Fakat oradaki bir ihale şartnamemizde yazılan bir hatadan dolayı ihaleyi iptal etmek zorunda kaldık. Burası da şu andaki mevcut olan Halim Meydanı'nın otopark sistemine dahil olması. Yarın öbür gün bu projeyi gerçekleştirdiğimiz zaman ihaleye verdiğimiz firma buraya çekil dediğimiz zaman sorun yaşayacağımızdan ihale şartnamesinden bir hatadan dolayı biz iptal ettik. Onu tekrar düzenliyoruz. Herhalde en kısa zamanda da bunun tekrar ihalesine çıkacağız. Bozüyük'teki otopark sorunu şöyle söyleyeyim. Tabii ki ana otopark ücretli olduğu zaman insanlarımız ara sokaklara yavaş yavaş yönelmeye başlayacak. Bozüyük'teki eski evlerin tamamen yıkılmasını biz kendilerine, yer sahiplerine bunları söyledik. Ücretli hale vatandaşlarımız buraya getirebilir diye. Ama biz tabii ki Bozüyük Belediyesi'nin kendi alanında, şehir meydanına baktığımız zaman çok büyük bir otopark alanı yok. Ama devlet demiryollarına gittik. Dedik ki şu andaki alanınız boş. Bize dedik bu insanların kullanımını buraya açalım. Sağ olsun onlar da kırmadılar. Yaklaşık orası 110 araçlık bir yer. Oranın şu andaki kullanımını da oraya da biz kendilerine bize ücretsiz olarak açtılar ve orasını şu anda otopark olarak da kullanıyoruz. Halim projesi gerçekleşinceye kadar orayı da otoparka şu anda biz ücretsiz olarak açacağız. Aynı zamanda biliyorsunuz Bozüyük'ün şu anda meydanda, Halim Meydanı'nda bulunan bu kokoreççilerimiz de var. Gelmişken konusu onu da açayım. Belki soracaksınız ama onu ben söyleyeyim size o zaman. Biz de en son yapmış olduğumuz toplantıda başkanlarımızla ve meclis üyelerimizle beraber kokoreççilerle yapmış olduğumuz toplantıda Kurban Bayramı'nın 4. günü, yani 18 Ekim günü tamamen kokoreççilerin hepsi kaldırılacak. Onlar kendileri devam etmek isteyen çeşitli dükkanlara yoksa kapalı pazar yerinin yan tarafında herhangi bir yere taşınacaklar. Bu son toplantıda bunu da tekrar söylüyorum. Burası tamamen bir otopark şekli haline getirilip ücretsiz olarak Halim Meydanı'nın projesi yapılıncaya kadar bu şekilde kullanacağız.
Başkanım, o asfaltlama çalışmasında 1 milyon paranın buharlaştığını söylediniz. Bu 1 trilyon lira para kaç kişi arasında buharlaşmıştır? Belli midir? Bunun haricinde buna benzer büyük rakamlarla buharlaşan paralar var mıdır? Bozüyük Belediyesi'nden çıkan para var mıdır? Benim soracağım soru. Teşekkür ederim.
Şimdi asfaltla ilgili olan konu şu anda biliyorsunuz yargı sürecinde. Ben burada bu atılan asfaltların firma isimlerini veremem. Çünkü yargı sürecinde olan bir şeye biz müdahale etmek istemiyoruz. O yargı süreci netleştikten sonra ama işte kişiye zimmet çıkarılır, kişi öder ya da fabrikalı olur, biz onları rücu ederiz. Bunlar zaman içerisinde yapılacak olaylar. Hani 1 trilyon buharlaşsa da eninde sonunda bu para Bozüyük Belediyesi'nin kasasına girmek zorunda olan bir para. Hani diyorsunuz ya başka bir para var mı? Tespit ettiğimiz şeyleri zaten biz gerekli olan savcılığa bunları belgeleriyle beraber sunduk. Şu andaki yargı sürecinde olan evraklarımıza devam ediyor. Onlarla ilgili gerekli bir açıklama ben yapmayacağım. Onlar yargı sürecinde olduğu için yargı ne karar verirse biz onları zaten belgeli, evraklı, hepsi şu anda mahkeme sürecindedir. Bunlar dediğim gibi ileride yarın bir gün siz de duyacaksınız. Rakamlar çıkacak zaten hepsi yavaş yavaş ortaya. Çünkü bu bir tane madde değil, birkaç tane olay olduğu için sadece Bozüyük değil, Bozüyük Spor var, Bozüyük Belediye Gençlik var, Bozüyük Belediyesi'nin davaları da var. Bunların hepsi çıktığı zaman rakamlar da zaten net belli olacak. Orada da bizim beyan ettiğimiz evraklarımız da mevcuttur. Onların hepsi gün içerisinde hepsi meydana gelecek. Teşekkür ederim.
Bizim servis sağ olun. Çok teşekkür ederim.